Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşegül. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün size gebelikteki çatlakları nasıl önleriz veya oluştuysa nasıl bunların yok olmasını sağlarız? Bununla ilgili doğal bir şekilde bir tarif vereceğim. Şu an ben gebeyim. yirmi, yirminci haftamdayım. Ee, gebeliğin yaklaşık altıncı haftasından beri uyguladığım, yani öğrenir öğrenmez uyguladığım tarifi size de vereceğim şimdi. Ee, biliyorsunuz bu dönemde önce belimiz kalınlaşmaya başlıyor. Sonra karnımız büyümeye ve göğüslerimiz büyümeye başlıyor. Bu büyüme, gerginlik, kalınlaşma sonucunda da cildimiz gerildiği için ister istemez çatlaklar oluşuyor. Sadece cilt gerilemesi olmuyor, cildimizde kuruluk da oluyor. Birçok kadının, bayanın, hepimizin sorunu bu. Bunu nasıl önleriz? Öncelikle size bundan bahsedeceğim. Bir de e, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ben şu an elli sekiz kiloyum. E, bu yirminci haftaya gelene kadar e, çok kilo kaybettim. Şu an yeni yeni almaya başladım. Bunu da şeye bağlıyorum, sağlıklı beslenmeme. Bu konuda nasıl bir beslenme izledim, hamilelik döneminde nasıl az kilo alınır? Bu konuda da video çekmemi istiyorsanız aşağıya yorum bırakın. Şimdi çatlak videosuna geçelim. Şimdi çatlak videosuna geçmeden önce ürünlerimi göstereyim size. Ee, ben ikinci, ikinciye başladım yani bunları kullanmaya. Bu ikinci paketlerim. Bunları ben gratisten almıştım. Şu bebek yağı biliyorsunuz. Dali'nin bebek yağı. Şöyle göstereyim. Yani ulaşılması zor bir şey değil. Bu da Hindistan cevizi yağı. Şöyle göstereyim içine de. Bu da biraz kullandım. Bir paket bundan bitirdim. Bir e, pakette bundan bitirdim. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Önce göğsüme, e, tabii şunu da söyleyeyim de size. Önce bir duş alın, cildiniz nemlensin. Sonra e, önce bebek yağını göğüslerinize, bel çevrenize, belinizin arkasına, karnınıza, e, eğer kalçalarınızda da büyüme oluştuysa, bende oluşmadığı için orayı es geçecektim. Gene de söyleyeyim, bunu her yerinize kullanabilirsiniz. Bende şu an sıfır çatlak var. Ee, bunu görmek isteyen eğer arkadaşlarımız olursa Instagram hesabımı yukarıya koyacağım. Oradan bana yazın, ben size video, video çeker atarım. Kameraya resim resim çeker atarım. Ee, nasıl çatlak oluşmadığını size de gösteririm. Şu an buraya onu koyamayacağım için bana bayan arkadaşlarımız yazsın. Instagram'dan gerekirse görüntülü ararım. Yani gösteririm belimde, karnımda e, hiçbir şekilde çatlak oluşmadığını, sıfır çatlakla bu süreci devam ettiğimi size göstereceğim.
İşte önce e, duşumuzu alıyoruz. E, ban- banyodan çıktıktan sonra işte cildimiz nemliyken önce bebek yağını güzelce nerenizde çatlak oluşması mevcutsa önce oralarınızı, işte göğüs bölgeniz, karnınız, belinize bunu güzelce bir yaklaşık şöyle iki üç dakika boyunca güzelce masaj yaparak cildinize yedirin. Sonra bu Hindistan cevizi yağını şöyle markasını da göstereyim. Ben çok memnunum. Almak isterseniz eğer. Bunu da bunu yirmi beş lira mıydı o en son aldığımda? Ya birçok şey de aldığım için şu an hatırlamıyorum. O civar yirmi yirmi beş lira civarında bir şey ve yaklaşık bu iki üç ay gidiyor. Yani çok sürmüyorsunuz tabi. Ne kadar sürüyorsunuz? Şöyle göstereyim. Şu kadarcık almanız çok yoğun bir kıvamı oluyor zaten ve e, vücudunuzu tamamen nemlendirip yağlandırıyor. İşte bundan bir parça şöyle parmağınızın e, şu üstteki çizgisi kadar bir parça bundan alın. Bundan da avucunuz, avuç içinize hafif dolduracak şekilde alın. Önce güzelce bunu cildimize yediriyoruz. Sonra peşine Hindistan cevizi yağımızı önce elimize şöyle bir o beyazlığı yağını akıtana kadar böyle bir yedirelim. Sonra cildimize, karnımıza, sırtımıza bunu güzelce masaj yapar şekilde gene üç dört dakikada bunu ovalayarak sürüyoruz. Bu işlemi günde iki kere yapmak e, çok iyi oluyor. Hani çalışanınız falan varsa belki aranızda yapamayabilir ama bir kere de fayda sağlayabilir. Bazen benim bir kere yaptığım da oluyor. Günde iki kere yaptığım da oluyor. Ama duş alsanız da almasanız da bunu günlük uygulayın. Hamilelik dönemi boyunca göğüslerinize, karnınıza, sırt bölgenize veya başka e, yerlerde kilo aldıysanız o bölgelerinizde, tabi herkesin gebeliği farklı olduğu için o bölgelerinize güzelce bunu uygulayın. Sonra e, bunu kesinlikle uyguladıktan sonra duşa falan girmeyin. E, bir gece o şekilde yatın ki ertesi güne kadar. Günlük duş alan biriyseniz bu sizin için daha iyi olacaktır. Hani bunu sürekli uygulamanız. Ama günlük duş alamıyorum, benim vaktim olmuyor derseniz duş uygula, e, duş almadan da bunu yapabilirsiniz. Önemli olan bunu sürdükten sonra hemen duşa girmemeniz. En az yani bir gün boyunca cildinizle bu nemlenmesi gerekiyor. Zaten ilk kullanmaya başladığınızda cildinizin ne kadar güzel koktuğunu ve çok güzel bir şekilde nemlendiğini göreceksiniz ve çok memnun kalacaksınız. Ee, isterseniz bu konuda araştırma yapın. Yani birçok şey var, yazılmış şey var bu iki karışım hakkında. Ben bunu ilk e, gebe kaldığımda e, kuaföre gitmiştim. Kuaförüm söylemişti. O bana demişti ki günde üç defa işte ben yaptım. Hiçbir şekilde e, o da üç doğum yapmıştı. Hiçbir şekilde vücudumda çatlak yok. İstersen bak Ayşegül açayım bak dedi, göbeğini ve sırtını gösterdi. Ve ben inanamadım. Ve o da gebeliğinde çok aşırı kilo alan birisiymiş.
Sürekli tanıdığım için zaten kendisine. Hani gebe olduğunda dikkat etmedim, ne kadar kilo almış falan gibisine bakmadım ama en son gebeliğinde öyle söylemişti. Ben de ona inandım, güvendim. Zaten ona güvenim sonsuz. Ee, ona güvendim. Deneyeyim dedim. altıncı haftamdan beri kullanıyorum. Kızlar sıfır, e, sıfır çatlak, sıfır kuruluk. Hiçbir şekilde hiçbir şey yaşamıyorum. Gebelik öncesinde de benim cildim çok kuruydu. Hatta e, normalde ben çok sık kilo alıp veren birisi olduğum için e, bacaklarımın e, şu arka kısmında birkaç çatlağım var. Bu da ergenlik döneminde oluşmuştu. O zaman çok aşırı kiloluydum. İşte her neyse kızlar, bunu kullanmanızı öneriyorum. Dediğim gibi başka markalar da deneyebilirsiniz. Ben Dali'nin bebek yağı ve Life In diye bu gratiste mevcut. Bunun ikisi de gratiste var zaten. Şöyle bir Hindistan cevizi yağı. Bunun sadece sıvı olan şekil, şekilde olanları da var. Böyle beyaz olan şekilde de var. Biraz içerisi soğuk olduğu için bu donmuş. Normalde yağımsı bir kıvamı var bunun. İşte ikinci paketlerimi kullanıyorum. Tahminime göre herhalde gebelik bitene kadar üç dört paket biter diye düşünüyorum. O da toplam bana yüz liraya bile mal olmayacak bu gebelik döneminden çıkana kadar. Sizlere de öneriyorum şiddetle. Umarım denersiniz. Eğer dediğim gibi videonun başında nasıl az kilo aldım. Şu an yirminci haftadayım. Herhalde beş, beş aylık olmam lazım. Bu dönemde artık kilo almaya başlıyor insanlar. Diğer videolarımda da göreceksiniz bu süreçte. Ama ben kilo almayacağıma inanıyorum. Çünkü e, beslenme şeklim, e, hayat şartındaki yaptığım şeyler. Hani bunları merak ediyorsanız nasıl ben gebeliği en az en az kiloyla atlatırım, bebeğim de nasıl sağlıklı kilosunda kalır diye düşünüyorsanız, e, merak ediyorsanız aşağıya da yorum bırakın. Bu konuyla ilgili de hemen birkaç yorum gelse zaten çekerim. Ee, sizi bilgilendirmek isterim. Allah'a şükür olsun, dediğim gibi gebeliğe başladığımda elli sekiz kiloydum. İkinci kontrolümde elli altı kiloya düştüm. Üçüncü kontrolümde elli üç kiloya düştüm. Şu an e, tekrardan yaklaşık bir buçuk aydır gitmiyorum. E, şu an en fazla olduğum elli yedi. O da e, dün tartıldım. Şeyde e, yemek yiyip gitmiştim ve çok sıvı tüketiyorum bu dönemde. E, bir kilosunu onu, onu sayıyorum zaten. Kıyafetler monttu, bottu, ayağımda onlar vardı. Sokakta tartılmıştım. E, bir kilosunu zaten ona sayıyorum. elli altı elli yedi kilo civarındayım şu an. E, Allah'a şükür fazla kilo almadan atlatacağım ve çatlaklarım olmadan.
Şimdi videonun sonuna gelmeden tekrar söylüyorum. Ee, arkadaşlar merak ederseniz hani gerçekten karnında veya sırtında hiçbir çatlak oluşmadı mı? Yani bunu görmek isterseniz e, size resim veya video gerekirse görüntülü arayarak da size bunları gösterebilirim. Yani tek amacım var sizin de bundan memnun kalmanız. Siz de bir anne adayısınız. Umarım siz de sıfır çatlakla, sıfır stresle bu dönemi atlatırsınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden bütün annelere çok selam söylüyorum. Allah'ım kucağınıza sağlıkla, sıhhatle kavuşmanızı sağlasın. Gebelik dönemiyle ilgili başka merak ettiğiniz sorular varsa aşağıya yazın. Ee, kullandığın ilaçlar falan vesaire hepsinden size yardımcı olabilirim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.